Tarihin en gizemli dillerinden biri olan Enokyan, on altıncı yüzyılda gökyüzünden gelen meleklerin fısıldadığı bir dil olarak kayıtlara geçti. Bu sıra dışı dil, dönemin ünlü bilim insanı Doktor John Dee ve mistik kahin Edward Kelly aracılığıyla insanlığa sunuldu. Ancak asıl soru bugüne dek peşimizi bırakmadı. Bu gerçekten meleklerden gelen ilahi bir mesaj mıydı, yoksa Edward Kelly'nin usta bir kurgusu mu? Yüzyıllardır okültistlerin ve dil bilimcilerin aklını kurcalayan bu kadim dil, kendine özgü alfabesi, kuralları ve karmaşık yapısıyla bir hayal ürünü olamayacak kadar derin mi, yoksa trans halinde bir zihnin yaratıcı oyunu mu? Bu videoda Enokyan dilinin kökenine, barındırdığı gizemlere ve modern okült dünyasındaki yerine doğru bir yolculuğa çıkarken Kelly ve Dee'nin bu sıra dışı macerasına da yakından bakacağız. Bilim çevrelerinde kabul görmese de ruhlarla ya da kendi derin zihinlerimizle daha doğru ve verimli iletişim kurabileceğimiz bir dile ulaşma fikri sihirde oldukça yaygın bir düşüncedir. Bu alandaki en ünlü çalışmaların başında ise Enokyan alfabesi gelir. Bu gizemli alfabe, okült dünyasının en sıra dışı keşiflerinden biri olarak kabul edilir. Enokyan, on altıncı yüzyıl okültistleri John Dee ve Edward Kelly'nin özel günlüklerine kaydettikleri gizemli bir dildir. Dee ve Kelly, bu göksel konuşmanın büyücüler ve gizemcilerin melek alemleriyle iletişim kurmasına olanak sağladığını öne sürmüşlerdir. İlginç bir detay olarak bu iki araştırmacı çalışmalarını Elizabeth dönemi İngiltere'sinin zengin entelektüel atmosferinde yürüttüler. Bu dönemde Francis Bacon, Walter Raleigh, Edmund Spenser ve William Shakespeare gibi önemli isimler de yükselişteydi. Bu verimli ortamda hem filozof hem de bilim insanı olan Doktor John Dee'yi görüyoruz. bin beş yüz yirmi yedi ile bin altı yüz dokuz yılları arasında yaşamış olan Dee, hayatının büyük bir bölümünü Batı Londra'da geçirdi. Gizem araştırmacısı, matematikçi, astronom ve astrolog olarak bilinen Dee, Cambridge Saint John's College'da eğitimini aldı ve zamanla İngiltere'nin seçkinleri arasında kendine yer edindi. Kraliçe birinci Elizabeth'in bilim danışmanı olan Dee, Britanya İmparatorluğu terimini ilk kullanan kişi olarak tarihe geçti. Dee, hayatının ilk dönemlerinde doğaüstü olaylara pek ilgili değildi. Ancak yıllar geçtikçe bilimden uzaklaşıp sihir ve gizemli öğretilere yönelmeye başladı. bin beş yüz seksenli yıllara gelindiğinde Dee ve Kelly meleklerden mesajlar aldıklarını ve bu mesajların diğer tarafla iletişim kurabilecekleri bir dili içerdiğini iddia ediyorlardı. Bu meleksel dil, grameri, söz dizimi ve alfabesiyle oldukça karmaşık bir sistem olarak günlüklerine kaydedildi. İlginç bir şekilde bu oturumlar sırasında kullanılan dile hiçbir zaman Enokyan adını vermediler.
Aslında Dee ve Kelly, dili meleksel konuşma veya göksel dil ve özellikle ademsel olarak tanımlamayı tercih etti. Bu dilin Adem tarafından Aden bahçesinde Tanrı'nın tüm yaratıklarını adlandırmak için kullanıldığına inandılar. Enokyan adı ise daha sonraları on yedinci ve on sekizinci yüzyılda okültist çevreler tarafından kullanılmaya başlandı. Enokyan ismi eski ahitteki peygamber Enoch'a dayandırılır. Kur'an'daki karşılığı İdris peygamber olan ve Nuh peygamberin de büyük babası olan Enoch'un bazı eski metinlerde ölümü tatmadan cennete yükseltildiği ve göksel varlıklar tarafından öğretilen gizli bilgilere eriştiği söylenir. Doktor John Dee yaklaşık beş yıl boyunca büyüyle ilgili uygulamalar yapmıştır. bin beş yüz seksen bir yılında elli dört yaşındayken günlüğüne Tanrı'nın insanlıkla doğrudan iletişim kurması için iyi melekler gönderdiğini yazar. Bu inanç Dee'nin ruhsal dünyaya olan ilgisini daha da derinleştirir. Bir sene sonra ise meleklerle iletişim kurma arayışında gizemci ve kahin Edward Kelly ile işbirliği yapmaya başlamıştır. Dee ve Kelly'nin bu işbirliğinden doğan sonuç, karmaşık tabletlerden türetilmiş kısa, şiirsel ifadeler ve çok sayıda isimden oluşan bir koleksiyondu. Kelly diğer konularda şüpheli bir simyacı olarak tanınıyordu. Özellikle sahte altını gerçekmiş gibi gösterme çabalarıyla ünlüydü. Ayrıca Dee ile gerçekleştirdikleri bazı oturumlarda ruhların söylediklerini uydurduğu da açıkça kaydedilmiştir. Ancak tüm bu süreci yalnızca bir sahtekarlık olarak görmek kolay değildir. Enokyan alfabesi, Dee ve Kelly'ye meleklerle gerçekleştirdikleri bakım seansları sırasında açıklanmıştır. Bu seanslar meleklerden çeşitli metinler ve tablolar almayı içeriyordu. Bakım veya orijinal adıyla scrying, kahinler, medyumlar ve büyücüler tarafından geleceği görmek amacıyla uygulanan bir tekniktir ve genellikle yansıtıcı bir yüzeye odaklanarak mesaj almayı içerir. Bu ritüeller sırasında Dee ve Kelly, vizyonlar görmek için siyah obsidyen aynalar veya kristal küre gibi araçlar kullanırlardı. Dee, seansın başında genellikle on beş dakika ile bir saat arasında Tanrı'ya ve baş meleklere dua ederek oturumu yönetirdi. Sonrasında ise kristal küre bir masaya yerleştirilir ve meleklerin ortaya çıkmaları için çağrıda bulunurdu. Dee ve Kelly, kristal kürede gördükleri ve duydukları her şeyi titizlikle kaydettiler. Bu ritüeller sırasında melekler onlara öğretilen sihrin uygulayıcılarına insanüstü güçler kazandıracağını, Avrupa'nın siyasi yapısını değiştirebileceğini ve hatta kıyametin gelişini hızlandırabileceğini söylemişlerdir.
Dee ve Kelly'nin bu süreçte ortaya çıkardıkları karmaşık tabletler harflerle dolu ve oldukça detaylıydı. Eğer Kelly bir şarlatan ise bu süreç onun olağanüstü bir hafızaya sahip olduğunu da gösteriyordu. Çünkü bu dilin iç tutarlılığı sadece bir dolandırıcının uydurabileceği basit bir sistemin çok ötesindeydi. İşin aslı Enokyan alfabesinin iki farklı versiyonu vardır ve bunlardan biri diğerine göre bazı farklılıklar taşır. İlk versiyon, Dee'nin Gizemlerin İlk Beş Kitabı adlı el yazmalarında yer alırken, daha yaygın kabul gören ikinci versiyonu ise Kelly'nin çizimlerinden oluşan Liber Loagaeth yani Konuşmaların Kitabı içinde bulunur. yirmi altı Mart bin beş yüz seksen üçte gerçekleşen melek konferansları sırasında Kelly vizyonlarını her zamanki gibi Dee'ye iletirken tuhaf bir yirmi bir harfli alfabe gördüğünü aktarmaya başlar. Birkaç gün sonra bu sözde melek dilinde ilk metin elde edilir. Kelly her biri kırk dokuza kırk dokuz kareden oluşan büyük tabloların vizyonunu görür ve meleklerin talimatına göre bu tabloları kelimeler oluşturan harflerle doldurması gerektiğini açıklar. Bir yıl sonra Krakow'da alınan ikinci grup metin, Enokyan dilinin özünü oluşturan ve anahtarlar olarak bilinen kırk sekiz farklı metinden oluşur. Bu çağrıların her biri belirli bir enerji akımını çağırmak veya kozmosun belirli bir alanını açmak için tasarlanmıştır. Bu ikinci grup metinlerin öncekilerden farkı çevirileriyle birlikte gelmiş olmalarıdır. Zamanla John Dee'nin orijinal el yazmalarının bazı bölümlerinin kaybolması, Enokyan dilinin anlamı, geçerliliği ve özgünlüğü konusunda çeşitli yorumların ortaya çıkmasına neden olur. Bazı ezoterik çevreler Enokyan dilini dünyanın en eski dili ve tüm insan dillerinden önce geldiğini iddia ederken, diğerleri bu dili büyünün en güçlü türleri arasında kabul etmiş ve diğer boyutlardaki zekalarla iletişim kurmanın bir yolu olarak görmüştür. Dee ve Kelly'nin ortaya çıkardığı Enokyan büyü sistemi, modern dönemde bu konuya ilgi duyan pek çok kişi tarafından büyük bir titizlikle incelenmiştir. Enokyan meraklıları bu dilin insanüstü zekaların yani meleklerin varlığının bir kanıtı olduğuna ve sistemin doğruluğu ile gücünü kanıtladığına inanır. Enokyan dilinin kendine özgü bir dil bilgisi, fonetik yapısı ve alfabesi olduğu iddia edilir. Hatta dilin daha önce bilinmeyen doğal bir dil gibi özellikler taşıdığı, içerdiği materyalin karmaşıklığı ve düzenliliğinin Edward Kelly'nin kurgulayabileceği bir düzeyin ötesinde derin ve şiirsel olduğu savunulur. Bununla birlikte eleştirmenler, Enokyan dilinin söz diziminin İngilizceye yani Dee ve Kelly'nin ana diline çok benzediğini öne sürerler. Örneğin Luciftias kelimesi parlaklık anlamına gelir ve Lucifer ile bağlantılıdır. Bu İngilizce ile olan benzerliğinin en basit örneğidir.
Bilgisayar analizleri de Enokyan dilinin yapısal olarak İngilizceye yakın özellikler taşıdığını ortaya koymuştur. Buna ek olarak Liber Loagaeth yani Konuşmaların kitabındaki metinler doğal dillerde olmayan fonetik özellikler sergilemektedir. Bu tür özellikler daha çok glossolalia adı verilen bir tür sayıklamaya benzemektedir. Trans benzeri davranışlar genellikle bu tür glossolalia fenomeniyle bağlantılıdır ve Kelly'nin de bu tür davranışlar sergilediğine dair birçok referans vardır. Örneğin John Dee'nin Melek Konferansları kayıtlarında Kelly'nin gözlerinden ateş fışkırdığı ve taşa karıştığı gibi betimlemeler yer alır. Ayrıca Kelly'nin ne dediğini ya da ne yaptığını hatırlamadığına dair kayıtlar da bulunmaktadır. Bu tür hafıza kayıpları, trans durumunun sıklıkla bilinç kaybına neden olan ayrı bir bilinç durumu olduğuna işaret eder. Bu unsurları bir araya getirdiğimizde ilk Enokyan alımlarının trans benzeri bir ruhsal deneyim sırasında ortaya çıkan ve genellikle anlamı olmayan kelimelerin kullanıldığı yaygın örneklerle benzerlik gösterdiği söylenebilir. Enokyan diliyle en derinlemesine çalışmış ve bu dil üzerine makale yayınlamış olan dil bilimcilerden biri Avustralyalı dil bilimci ve şüpheci Donald Laycock'tır. Laycock, yayınladığı Enokyan Sözlüğü'nün ön sözünde Enokyan dilinin doğaüstü bir kökene sahip olduğuna pek inanmadığını açıklar. Hatta Enokyan dilinin bir dil olarak kabul edilebileceği fikrini bile reddeder. Laycock'a göre yirmi dokuz Mart bin beş yüz seksen üçte alınan ilk Enokyan metinleriyle bir yıl sonra Krakow'da alınan metinler arasında büyük farklar vardır. Bu çalışmalar Enokyan dilinin doğaüstü kökenine yönelik şüphelerin yanı sıra sistemin bütünlüğü ve doğruluğunun sorgulanmasına yol açmıştı. Donald Laycock, Enokyan dilinin fonetik yapısının doğal bir dilde bulunabilecek düzende olmadığını vurgular. Ona göre bu dilin kelimeleri genellikle bir veya iki hecelidir ve çoğu ünlü sesin basit varyasyonlarından türetilmiştir. Bu tür bir düzen, Laycock'ın işaret ettiği gibi doğal dillerde nadiren görülür. Ancak şiirlerde ve büyüsel ritüellerde yaygındır. Bununla birlikte çoğu akademisyen Edward Kelly'nin John Dee'yi aldattığını ve Enokyan dilini kendisinin yarattığını düşünmektedir. Tüm şüphelere rağmen Enokyan dilinin yapısı ve karmaşıklığı basit bir dolandırıcılıktan çok daha fazlasını gerektirir. Kelly'nin bazen ne olduğunu anlamadığına dair birçok kayıt vardır. Örneğin meleklerle simya hakkında konuşmak istediğinde melekler bu tür soruları cevaplamaktan kaçınmıştır. Kelly'nin sınırlı dil bilgisi de dikkate değerdi. Latinceyi çok az biliyor, Yunancayı ise hiç bilmiyordu. Ancak bir keresinde anlamadığı uzun bir Yunanca konuşma yapmış ve bir başka oturumda karmaşık bir Latin akrostişi yaratmıştır. Bunlar yabancı bir dilde kolaylıkla yapılamayacak karmaşık işlerdir.
Kelley'nin meleklerden gelen bilgileri sapkınlık düzeyinde tehlikeli içerik barındırmıştır. Eğer bu bilgiler ortaya çıksaydı hem Dee hem de Kelley ölümle cezalandırılabilirdi. Bu durum Kelley'nin bu tür içerikleri uydurmasının mantıksız olduğunu düşündürmektedir. Meleklerin Dee ve Kelley'e eşlerini değiştirmelerini talep ettikleri olay en tartışmalı durumlardan biridir. Başlangıçta bu talebin gerçekte uygulanmadığına inanılsa da kaynak materyallere daha yakından bakıldığında bu konuda bazı örtük referanslar bulunmuştur. Bu olay Kelley'nin bir manipülasyonu olabileceği gibi meleklerin karmaşık bir hilesi de olabilir. Her ne kadar Enokyan dili insan kaynaklı gibi görünse de L K A K bu dilin karmaşıklığının ve tutarlılığının Kelley veya Dee gibi zihinler tarafından bile yaratılmasının oldukça büyük bir başarı olduğunu kabul eder. Dil bilgisindeki tutarsızlıklar bile böyle bir aldatmacının büyük bir ezberleme yeteneği gerektirdiğini gösterir. Kelley veya Dee bu süreçten maddi bir kazanç elde etmemiştir. Hatta Dee bu bilgileri sapkınlık suçlamalarından kaçınmak için saklamıştır. Bu durum Enokyan dilinin kasıtlı bir aldatmacı olduğunu düşünmeyi zorlaştırır. Enokyan dili modern okültist çevrelerde de ilgi odağı olmuştur. Altın Şafak Hermetik Cemiyeti, Aleister Crowley ve Satanizmin kurucusu Anton LaVey gibi figürler Enokyan dilini kullanarak bu sistemi popüler hale getirmiştir. Özellikle satanist ritüellerde Enokyan anahtarları sıkça kullanılmakta, hatta bazıları bu dili kendi ritüellerine uyarlamaktadır. Dee ve Kelley'nin bu sıra dışı buluşlarının modern bir uzantısı da Enokyan satrancıdır. Bu hem bir oyun hem de bir kehanet aracıdır ve John Dee'nin orijinal tabletlerinden türetilmiştir. Kabala, tarot, simya ve astroloji gibi alanlarda bilgi sahibi olmayı gerektiren karmaşık bir sistemdir. Dee'nin notları ve Kelley'nin vizyonları bugüne kadar büyü ve okült çalışmalarının merkezinde yer almış ve sayısız araştırmacıyı bu gizemli dilin peşinden sürüklemiştir. Dee ve Kelley'nin orijinal büyü nesnelerinin çoğunu bugün İngiltere'deki British Museum'da görmek mümkündür. Enokyan dili yalnızca gizemli bir geçmişe sahip olmakla kalmayıp, aynı zamanda çağlar boyunca büyücüler, okültistler ve dil bilimciler için bir ilham kaynağı olmayı sürdürdü. John Dee ve Edward Kelley'nin yaşadığı bu mistik deneyimler, ruhsal varlıklarla kurulan iletişimin, insan zihninin derinliklerindeki karanlık sırları ortaya çıkarma arzusunun ve bilinmeyene duyulan merakın bir yansımasıydı. Ancak sorular hala yanıt bekliyor. Enokyan gerçekten de ilahi bir dil mi, yoksa insanoğlunun kolektif bilinçaltının bir yansıması mı? Ve belki de en önemli soru, meleklerin fısıldadığı bu kelimeler bugünün okült dünyasında hala bir kapı aralamakta mı, yoksa geçmişte kalmış bir hayalin yankıları mı? Geçmişin karanlık sırları, Enokyan'ın ardındaki gerçekliği keşfetmeye cesaret edenlere neler fısıldıyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.